Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Trendyol hesabımıza kartımızı nasıl kaydedebiliriz? Yani Trendyol hesabımıza banka veya kredi kartımızı nasıl ekleyebiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar şimdi ben Trendyol hesabıma kartımı ekleyeceğim daha hızlı alışveriş yapabilmek için. Bunu da yaparken sizlere nasıl yaptığımı göstermiş olacağım. Öncelikle arkadaşlar kartımızı Trendyol hesabımıza kaydetmek için Trendyol hesabımıza giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sağ alt köşede hesabım seçeneğimiz var. Hemen sağ alttan hesabıma basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada arkadaşlar biraz aşağıya iniyoruz. Aşağıya indiğimizde bakın burada en aşağıda hesap ayarlarım seçeneğimiz var. Hesap ayarlarıma basıyoruz. Bastıktan sonra bakın burada arkadaşlar 3. sırada kayıtlı kartlarım seçeneğimiz var. Kayıtlı kartlarıma basıyoruz. Benim şu anda kayıtlı kartım yok arkadaşlar. Bakın en yukarıda yeni kart ekle seçeneğimiz var. Yeni kart ekleye basıyoruz. Bastığımızda burada şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Biz kartımızı kaydederken kartımızdan 1 TL çekiliyor. Ardından o 1 TL iade ediliyor. Bunu doğrulama yapmak için yapıyorlar arkadaşlar. Hemen burada kart numaramızı yazıyoruz. Kart numarası kartımızın ön yüzeyinde yer alır. Daha sonra bakın ödeme sırasında gösterilecek kart ismi yazıyor. Buraya kart sahibinin isim soy ismini yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra burada kartımızın son kullanma tarihini yazıyoruz. Genellikle kartın ön yüzeyinde yer alır. Daha sonra CV kodunu giriyorsunuz. Bu da 3 hanelidir. Genellikle kartın arka yüzeyinde yer alır. Daha sonra arkadaşlar telefon numaramızı yazıp aşağıdan kartımı kaydete basıyoruz. Bastıktan sonra telefonumuza bir tane onay kodu gönderiliyor. Bu onay kodunu girip onaylaya basıyoruz. Bastıktan sonra burada bizden kart doğrulaması için 1 TL'lik ödeme istiyor arkadaşlar. Bu 1 TL'lik ödemeyi yaptıktan sonra bizim 1 TL'miz bize geri iade ediliyor. Bunu da söyleyeyim. Hemen arkadaşlar bu ödemeyi yapmak için bize gönderilen doğrulama kodunu girip onaylaya basıyoruz. Onaylaya bastığımızda arkadaşlar Trendyol hesabımıza kartımızı kaydetmiş oluyoruz. Bakın kartım kaydoldu, ortada gözüküyor. Sizlere her şeyi adım adım gösterdim. Bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.